Herkese merhaba. Bu videomda sizlere düz bir lambayı nasıl sensörlüye çevireceğiz? Lambayla uğraşmak yerine direkt beni görüp yanmasını istediğiniz her yere olabilir bu. Video detaylı olacağı için biraz uzun olacak. Video hızını bir buçuğa çevirebilirsiniz ama atlamalı bir şekilde ilerlemeyin. Çünkü her detayı çok önemli. Son olarak da kanalıma abone olmayı unutmayınız. Kullanacağımız alanda şöyle bir duyu ya da armatür ya da avize, her ne kullanıyorsanız hiç önemli değil. Mantık olarak hepsi aynıdır. Biz normalde anahtara bastığımız zaman yanıyor. Kapattığımız zaman ise kapanıyor. Genellikle ofis ya da iş yerinin lavabosunda kullanılır ya da koridorunda kullanabilirsiniz. Evinizdeki koridora kullanabilirsiniz ya da binanızın girişine kullanabilirsiniz bunu. Eğer sistem bu şekilde çalışıyorsa bunu sensörlüye kolay bir şekilde çevirebilirsiniz. İşleme ilk sensörlüğü değiştirerek başlayacağız. Başlamadan önce eviniz ya da iş yerinizdeki sigortaları mutlaka indirin. Sensörlü takacağımız yerin klemensini ya da bandını söküp elektrik var mı diye kontrol edin. Kontrolünden sonra tavandaki armatür olabilir, avize olabilir. Bunu yerinden çıkartıyoruz. Sensörlü armatürümüzün kapağını bu şekilde açıp camını çıkartıyoruz. İki tane duyu bulunmakta. Bunun ikisini de kullanabilirsiniz. Tekini de kullanabilirsiniz. Önemli değil. İkisi de aktif duruma gelecektir. Şu anki satılan sensörlü armatürlerin bağlantıları ikisinde de mevcut. İlk başta matkap yardımı ile sensörlü tavana montaj etmemiz gerekir. Şurada gördüğünüz gibi montaj için delikleri mevcut. Bunun kablonun hemen altına gelecek şekilde koyuyorsunuz ve şu deliklerden ise işaretleyip matkapla delikleri deliyorsunuz. Herhangi bir delikten kabloyu içeriye sokuyoruz. Soktuktan sonra armatürü tavana sabitliyoruz. Bundan sonraki işlem ise bazı armatürlerde şöyle bir klemens bulunur. Bu klemens çektiğiniz zaman yerinden çıkar. Bu her armatürde olmayabilir. Bizim kullandığımız armatürde çıkıyor. Çıkmıyorsa bile yine şuradaki klemensleri gevşeterek de kabloları yine içine monte edebilirsiniz. Biz yerinden çıkartıyoruz. Yine bir kontrol kalemi yardımı ile kablo girecek şekilde vidaları gevşetiyoruz. Bundan sonraki işlemde ise kablonun rengi hiç önemli değil. Kablonun hangi klemense girdiği de hiç önemi yok. Kabloları yerine koyduktan sonra yerine oturmuş mu diye hafif bir çekiştirebilirsiniz. Yine çıkarttığımız gibi zaten tırnaklar olacağı için yanlış takma ihtimaliniz olmayacaktır. Şu şekilde ittirip yerine oturtuyoruz. Montajı bittikten sonra ampulümüzü takabiliriz. Ampulü taktıktan sonra zaten lamba açıksa direkt yanacaktır bu. Sensörlü armatürü kullanım şekline göre iki yolu var. Sizlere iki yolu da söyleyeceğim. Hangisi size uygun olursa ona göre kullanırsınız. İlk yolu armatürü direkt taktınız.
Farklı bir işlem yapmanıza gerek yoktur artık. Anahtar açık kalacak bir şekilde duracak bu sürekli ve sizi her gördüğünde yanacaktır. Yaklaşık bir iki dakika sonra da kendi kendine kapanacaktır. Bunun üstünde ayarları mevcuttur. Birazdan ayarlarından da bahsedeceğim sizlere. İkinci yol ise şu şekilde, anahtarı karıştırmadan sürekli yanmasını istiyorsanız da anahtardan direkt kabloları birleştirmemiz gerekecek. Sigortaları indiriyoruz. İndirdikten sonra anahtarımızın kapağını şu şekilde açıyoruz. Yanında iki tane vida olacaktır. Bunları gevşetiyoruz. Duvardan bu şekilde çıkacaktır. Anahtarımızın üstünde iki tane klemens mevcut. Bunları da gevşetiyoruz. Gevşettikten sonra iki kabloyu birbirine bağlayıp bantlayıp yerine koyuyoruz. Kabloyu yerine koyduktan sonra çıkarttığımız anahtarı yine aynı şekilde geri takıyoruz. Kenar klemenslerini iyice sıkıyoruz yerinden çıkmaması için. Yine kapağını kapatıyoruz. Artık anahtarı açsanız da kapatsanız da sensöre herhangi bir etkisi olmayacaktır bunun. Çünkü elektriği direkt sensöre vermiş olduk. Sizin ayarlamanıza göre bir dakika sonra, beş dakika sonra kapanacağı için bununla herhangi bir işiniz artık olmayacaktır. Sensör ayarlarına gelecek olursak eğer, aldığınız sensörlü armatürün hemen kenarında, üstünde sensörlü armatürün yapısına göre değişiyor bu, markasına göre. Gördüğünüz iki tane çubuk mevcut. Bizi burada ilgilendiren klemensler sizin dört tane de olabilir, fark etmez. Hepsi standart olarak aynıdır. Bizim ayar yapacağımız klemensler güneş ve ay. Üst klemensin üstünde güneş ve ay olur gördüğünüz gibi. Alt klemensine ise time yazabilir, artı eksi yazabilir. Bu ise zaman ayarıdır. Şu da gece gündüz ayarıdır. Yani gece gündüz ayarı dediğimiz olay şu oluyor. Örnek veriyorum. Sizin kullandığınız yerde bu gündüzleri yanmasın, sadece karanlık olunca ya da akşam olunca yansın diye bir düşünceniz varsa bunu ay tarafına çeviriyoruz. Yalnız sonuna kadar çevirmeyin. Çünkü az bir ışık görse dahi bu yanmayacaktır. O yüzden benim önerim sizlere sadece akşamlar yansın istiyorsanız ya da karanlıkta yansın istiyorsanız ortaya getirmenizdir. Ya da gece gündüz fark etmez, sürekli yansın, her gördüğünde yansın diyorsanız da güneş simgesine doğru çeviriyorsunuz. Gece ve gündüz ayarında hiç önemli değil. Klemensi sonuna kadar getirmeyin. Güneşe getirdiğiniz zaman sürekli yanacaktır. Akşama getirdiğiniz zaman ise bu da hiç yanmayacaktır. Zaman ayarı ise bunu kendinize göre ayarlayabilirsiniz. Herhangi bir dakika vermek hiç uygun değil. Çünkü bu her sensörle göre değişiyor. Artı zamanı arttırıyor. Eksi ise zamanı kısıyor. Minimum benim bildiğim kadarıyla her sensörde otuz saniye var. Yani sizi gördü, yandı, otuz saniye bekledi, söndü. Başka biri geldi, yandı, otuz saniye Sonra geri söndü. Siz bunu artıya getirerek arttırabilirsiniz. Ha bunu bu şekilde kullanın. Baktınız çok kısık oldu. Bir daha az bir şey daha arttırabilirsiniz. Yani bunu dediğim gibi kendinize göre ayarlayabilirsiniz. Hem gece gündüz ayarını hem de zaman ayarını kendinize göre zamanla ayarlayabilirsiniz. Son olarak da bu tür sensörlere halojen eski tip ampul kullanmanızı önermiyorum. Çünkü bazı sensörlerin duyuları porselen olmayabilir. Şu şekilde plastik olabilir. Bu zamanla yakar. L E D ampul her zaman iyidir. Tabii L E D ampulü de yüksek wattta kullanmayın. Çünkü fazla akım çekeceği zaman bu sefer sensörlüğü bozabilir. İki tane yirmi beş watt ampul kullanabilirsiniz. Bir tane yirmi beş watt ampul kullanabilirsiniz. Bu da dediğim gibi kullanım amacına göre değişiyor. Bulunduğunuz ortama göre ampul sayısını arttırabilirsiniz ya da tek ampul kullanabilirsiniz. İşlemimiz bu kadar. Son olarak da kapağını yine söktüğümüz gibi aynı şekilde geri takıyoruz.